Bu hafta Salih Atahan'ın yazmış olduğu yüksek lisans tezinden almış olduğum bilgilerle geçen haftaki konuya devam edeceğim. Neydi geçen haftaki konumuz? Beden dili. Beden dilimiz bize ne anlatıyor? Karşı tarafa ne anlatıyor? Liderlerin ve yöneticilerin beden dilini kullanmasındaki e, öneminden bahsediyorduk. E, ilkin e, aslında biraz konuya geçiş yapmıştık ama bu hafta ilk olarak mimiklerden e, bahsedeceğiz sizlere. Mimikler yüz bölgesinde meydana gelen değişikliklerdir. E, mimikler iletişim esnasında yüz bölgesinde e, oluşan duygu ve düşüncelerin kas hareketlerine yansımasıdır. Ve çoğu zaman vücudumuzun diğer bölümlerinden daha fazla mesaj iletmektedir. Yedi evrensel e, mimik hareketimiz var. Mutluluk, üzüntü, öfke, şaşırma, tiksinme ve iğrenme e, ve korku. Bunlar yedi evrensel mimik hareketimiz. Bu arada liderler ve politikacılar ve yöneticiler mimiklerini aslında iyi saklamak zorundalar. Çünkü bazen sözün söylediği başka, yüzün söylediği başka olabilir. İşin uzmanları ve bu işi çok iyi bilen insanlar saniyelik de olsa siz konuşurken yaptığınız yüz hareketlerinizden aslında ne demek istediğinizi ve ne tür bir mesaj vermek istediğinizi tam olarak okuyabilmektedirler. Jestler, baş, beden, el, kol, uzuvların düşünceleri destekler nitelikte anlatıma katkı sunmasına denilmektedir. Esas jest ve mimiklerimiz var bizim. Nedir bu esas ve jest mimikler? Şöyle ki tam olarak konuşmayı aktardığımızda konuşmayı destekler nitelikte olan hareketler. Yani birine el sallama, merhaba dediğimizde göz kırpma, birini dinlerken başımızı sallama, ona onay verme, bunlar esas jest ve mimikler. İkinci jest ve mimikler bu arada içgüdüsel olarak ortaya çıkan, tamamıyla bizden bağımsız oluşan e, duygular ve hareketlerdir. Mesela kaşınma, işte beden dili, beden dilinde işte buramız kaşınıyor, kaşıdık, bunun bir anlamı var mı? Hayır, yok. Yani o esnada vücudumuzun herhangi bir yerinde oluşan bir tepki aslında e, kaşınma. E, böyle olduğu zaman da e, burada bir aslında anlam ve mana aranmıyor. Şöyle ki bunu şöyle açıklayabiliriz. Mesela şöyle derler. Bir insan duvara yaslanıyorsa şayet e, psikolojik olarak kendini yorgun hissediyordur, psikolojik olarak bir yerden destek almak istiyordur derler. E, fakat ikinci bir anlamı daha var. Fiziki olarak çok yorgun insan da duvara yaslanarak destek alabilir. O yüzden de aslında beden dilini okurken kişinin içinde bulunduğu e, koşullar, dış ortamlar ve fiziki etmenler de göz ardı edilmemesi gerekiyor.
Beden dili okuması yapılırken. Ses tonu, ses tonu bireyin ses rengi, ses tonu, iç dünyasında yaşadığı korku, heyecan, neşe, öfke, gerginlik gibi duyguları yansıtır. Ses duyguların iletimini aktaran en önemli aracılardan bir tanesidir. Politikacılar, liderler, yöneticiler ses tonunu çok iyi kullanmak zorundadır. Çünkü konuşma esnasında gereksiz bir yerde yapılan yüksek tonla konuşma karşı tarafı huzursuz ve rahatsız edebilir. Ya da işte duyguyla alakasız bir ses titremesi ya da çatlaması konuşmanın akışını bozabilir. Böylesi durumlarda da hitabette etkili olup olunamaması tamamıyla aslında yani sebeplerden bir tanesi diyelim, en önemli sebeplerden bir tanesi de ses tonudur. Ses tonu hitabette oldukça etkilidir. Parmak ve el hareketlerimiz var bu arada. Parmak ve el kullanımı evrensel mesaj veren içgüdülerin dışa vurumu. Mesela liderler tarafından kullanılan bu işaret parmağının havaya kaldırılarak konuşulması üstünlük ve otorite işaretidir. Şimdi ellerin konumundan bahsedeceğim. Mesela eller şu şekilde bilekten tutulduğunda, önde bağlandığında, yani aslında şu hareketi yaptığımızda diyelim ya da şöyle tuttuğumuzda aslında içinde bulunduğumuz durumundan hoşnut olmadığımız anlamına geliyor. Ve bu bilekten tutulma ne kadar yukarı doğru çıkarsa aslında o kadar içinde bulunduğumuz durumdan hoşnut değiliz anlamını barındırıyor ve iletişime kapalı olduğumuz anlamına geliyor. Politikacıların çok sık kullandığı bir hareket var. Eller açık bir şekilde karşı tarafa seslenildiğinde bakın şöyle bir anlam veriyorlar. Sizden sakladığım hiçbir şey yok. Hiçbir şeyi saklamıyorum. Sizinle şu anda tamamıyla iletişim içerisine geçmek istiyorum. İletişim içerisine geçme gayretindeyim gibi anlamlar taşır. Ve politikacılar bunu yaparken karşı tarafa güven vermek isterler. Onları kucaklama hissiyatı oluşturacak şekilde eller açık bir şekilde konuşurlar. Bunlar plansız ya da programsız yapılan davranışlar değillerdir. Baskın konum. Baskın konum nasıl diyeceksiniz? Ellerin iç tarafa doğru bakacak şekilde hafif bükümlü, parmakların arası açık bir şekilde konuştuğunda bakın bu otorite aslında ve bir şekilde güç gösterisidir ve karşı tarafı bastırma, bu arada konuşurken karşı tarafı bastırma hareketlerinden bir tanesidir.
Yine e, tehdit edici e, hareket var, parmak hareketi. İşte bu harekette az önce söyledik aslında otoriteyi e, işaret ediyor diye. Şu hareketi, yani eller bu şekilde sıkılı ve baş parmak bu şekilde, pardon işaret parmağı bu şekilde olduğunda, bakın bunu daha çok ebeveynler, öğretmenler, askerler ve politikacılar kullanır. Bu bir e, tehdit ve otorite işaretidir. E, işaret parmağının yönü de tehdit edilen yeri temsil eder. Ve e, ellerin, onu söyledik, ellerin gövdenin önünde birleşmesini söyledik. E, bu arada şu da var, e, ellerin arkaya doğru e, bilekten tutularak birleştirilmesi. Bakın bu hareket aslında e, benim korktuğum ya da sakladığım hiçbir şey yok mesajını vermektedir karşı tarafa. E, karşı tarafa özgüvenli ve meydan okuma hareketidir. Aynı zamanda bu hareket bu şekilde dediğim gibi bilekten tutuyorsunuz ama arkadan tutuyorsunuz. Bu harekete kral duruşu da deniliyor. E, aristokratlar karşı tarafı kendilerinden uzaklaştırmak istediklerinde, karşı tarafa kendilerini çok yaklaştırmak istemediklerinde bu hareketi yaptıklarında karşı tarafla kendi aralarında belirli bir mesafe e, koymaktadır. Bu arada tabii ki e, liderlerin ya da politikacıların, yine söylüyoruz, e, bu davranışlarının yorumlanması dışsal koşullarla birlikte değerlendirilmelidir. Diyelim, e, burada e, konumuzu keselim. E, çünkü daha ellerin birbirine kenetlenmesi var, işte şu hareket var, bu hareket var, şu hareket var, şu hareket var. Bunların anlamlarına geçeceğiz. El hareketlerine devam edeceğiz, bacak hareketlerini anlatacağız. E, dilimiz döndüğünce beden dilini sizlere aktarmaya çalışacağız. O zaman şimdilik bu hafta hoşça kalın.